Adım Şadi Yoluşi. on beş senedir bu işi yapıyorum. Levent Oto Garaj'da, oto tamirhanesinde çalışmaktayız. yedi ay oldu burayı açalı. İşlerimiz, işimiz ağır bir iş ama severek yaptığımız için zorlanmıyoruz. İşlerimiz de çok şükür iyi. Müşterilerimiz bizi yalnız bırakmıyor. İşte burası motor revizyonu, şanzıman, baskı balata, tüm mekaniksel arıza giderme garajımızdır. Araçlarımız burada güvence altındadır. Dükkanımız kameralı bir şekilde, artı kasko sigortalı. Dışarıda araç testimize on kilometreye kadar araçlarınız kaskoludur. Bir şey olduğu zaman bizim dükkanımızın kaskosu karşılayacaktır. İşte yani biz memnunuz müşterilerimizden. Müşterilerimiz de bizden memnun. Çok şükür boş bırakmıyorlar bizi. Burada e, Levent Oto olarak hizmet vermekteyiz. Tüm müşterilerimizi dükkanımızda bekleriz.
Adım Levent Atmaca. Yaklaşık otuz iki sene İstanbul, Anadolu yakasında hizmet vermekteyiz Levent Oto olarak. Şu anda Bafra'da kaporta, boya, mekanik, motor yenileme olarak burada bir servis açtık. Aynı hizmetlerimizi aynı kalite içerisinde burada devam ettirmek için uğraşıyoruz. Tüm e, sigortalı, sigortasız, kaskolu araçların hasar, ağır bakımları vesairesini hepsini içeren bir servise sahibiz. Kaporta olarak e, şöyle söyleyeyim, e, kazalı araçların onarımı, e, şase düzeltme, fırın boyamız, argon kaynaklarımız, oksijen kaynaklarımız, bütün e, bir serviste gerekli olan ne takım takılatlarsa hepsine sahip olarak bir hizmet vermekteyiz. E, pastacılığa, seramik kaplama, çizik giderme, boyasız çökük düzeltme hizmetlerini mikron boya olarak bu tarz hizmetleri vermek için elimizden geldiği kadar gayret gösteriyoruz. Boya fırınımız şimdiki sistemlerde zaten dışarıda boyayı hiçbir şekilde yeni sistem boyalar kabul etmiyor. Mecbur. Onları orada e, araçları hazırlandıktan sonra boyalarını fırında atmamız gerekiyor. yirmi altı yirmi sekiz derecede boya atılıyor. altmış beş ila yetmiş beş derece arasında kırk beş dakika fırınlandıktan sonra araba montaja dönüş, geri dönüş yapıyor. Şase mekaniğimizle alakalı da bilgi şöyle. Aracın e, dış sacından hariç içindeki ağır hasar görmüş oranlarını o şase makinamızla beraber ister e, geriye basma, sağa sola çevirme gibi olan yerlerdeki aksaklıkları şase çektirme makinesiyle çektirip orijinal ölçülerini, orijinal değerlerini çok rahat bir şekilde getirebiliyoruz. Böyle bir imkanları kaporta, boya, mekanik, yani her şeyi tek yerde anahtar teslim yapan yerimiz nadir, çok yok.
Böyle bir yerde açtığımız için müşteriyle alakalı talebimiz yüksek. Gayet de güzel bir başarıyı elde edeceğimize de inanıyorum. Tabii e, çoğu şey de biraz da zamana bağlı, tanınmaya bağlı. Tanındıkça da, gördükçe de yaptığımız müşterilerin geri dönüşümü çok güzel. Olumlu bir şekilde geri dönüşü var. Hizmet vermek için, kaliteli bir hizmet vermek için elimizden gelen yapmaya çalışıyoruz.